Şu an tır çok tehlikeli bir hareket yapıyor. E beş karayolunda araçların geldiği yöne doğru geri geri gidiyor. Çok tehlikeli şu an. Hemen yüz elli beşi aramak lazım. Efendim herhalde kaçırdığı yönü karıştırdı, değil mi?
Yönü karıştırdı.
Yönü karıştırdığı için geri geri gidiyor ama çok tehlikeli şu an.
Ama
İleride de dönebilir. Araçlar arkasını nasıl görüyor? Koskocaman tır.
aynen.
Şu an burası Avcılar Torium Alışveriş Merkezi efendim. Hemen yanında.
Evet, Haramidere bölgesi.
Haramidere e, durağının şu an metrobüs durağının hemen yanında. Çok tehlikeli araç kullanıyor. Plakasını alabiliyor musun İsa abi?
Okunmuyor.
Buradan geçerken.
Yok.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Aynen.
Kazaya sebebiyet açabilir. Şu an o kadar zoom yapmışım ki yani plaka okunmuyor. Firma yazısı da yok üstünde. Avcılar pardon, e, Ambarlı'ya doğru döndü araç efendim. Ambarlı dolum tesislerine doğru dönüyor.